Merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin doğru adresi Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Arkadaşlar bu tarlaya domateslerimizi ektik. Ekim işini bitirdik. Can suyunu da verdik. Danaburnu ve keseğen mücadelesi için zehirli kepek hazırlıyoruz. Bu konuda bayağı istek gelmişti. Videosunu bekleyenler var. Ee, biz de bu ilacı hazırlarken hem nasıl yapıldığını ve ne kadar ilaç, ne kadar şeker kullanılacağı hakkında size bilgi verip yapılışını da sizler için videoya alıp paylaşmak istedim. Öncelikle biz bir çuval kepek döktük oraya, otuz kilo. otuz kilo kepek için bir kilo ilaç yeterli geliyor. Bu ilaç arkadaşlar depomuzda kalmıştı. Herhalde bir iki sene, iki sene önceki bir ilaç, iki veya üç sene bilmiyorum ama son kullanma tarihi geçmiş ve bu iş için uygun bir ilaç. Depodan aldık ve kullanıyoruz. otuz kilo kepek için bir kilo ilaç, bir buçuk kilo da şeker kullanmamız gerekiyor. İlacımızı dökeceğimiz suya karıştırıyoruz. Daha sonra ise buna şekerini ilave edeceğiz. Yaklaşık bir buçuk kilo kadar. otuz kilo kepek için otuz kilo civarında su yeterli geliyor. E, suyu, şekerinizi ve ilacınızı suya döküp iyice karıştırdıktan sonra biraz sonra bunu kepekle harç haline getireceğiz. Bu arada her şey buraya kadar normal geliyordu. Biraz sonra film kopuyor. Bunu ben e, montajsız olarak oradan kesip devam edeceğim. Bir gülme krizi başladı burada. Onu da montajsız olarak yayınlayacağım. Şimdi hazırlanması gereken suyumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. İyice karıştırıyoruz. E, otuz litre yapmamız lazım bu suyu. Bu suyu eğer şeye karıştırdığımız zaman, kepeğe karıştırdığımız zaman ıslanan her yer hem şekerli hem zehirli olmuş oluyor. İlaçlı olmuş oluyor. Ama direkt kepekle şekeri kepeğe karıştırıp sonra saf su döktüğümüz zaman ilaç her tarafa bulaşmamış oluyor. En güzel e, yöntem budur. Gördüğünüz gibi Mısır'da bozkurt ve danaburnu için e, kullanma talimatı üç yüz gram on kilogram kepek, beş yüz gram şeker. Bunu buraya döküp harç haline getiriyoruz.
Bunun kıvamının nasıl olacağı biraz sonra e, videonun ortalarına doğru göreceksiniz. Ama ben e, Mehmet burayı karıştırırken bir gülme krizi tuttu hepimizi. Orayı size montajsız olarak e, o anki konuşmalarımızın hepsi içinde geçecek. Daha sonra da en son videonun en sonunda e, Mustafa abi Mehmet'e bir hikaye anlatırken, bu da sürpriz arkadaşlar, videonun sonuna sakladım. Onu da paylaşacağım. Çok e, eğlenceli gırgır ve şamata şeklinde geçti. Biraz sonra başlayacak bizim Mehmet'in gülme krizi. Ben bu esnada e, montajı durdurup e, saf haliyle yayınlayacağım. Şimdi üç beş saniye kaldı. Burada kesiyorum arkadaşlar.
Mustafa abi sen yapacaksın ama iş başa düştü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Karıştır Mehmetciğim, karıştır.
Biraz çeksin.
Suyu yedir. Hepsini çektiriyoruz. Uğraş sadece uğraş çekmesin.
Çiğ köfte gibi yumuracağım bunu.
Gel bakayım gel, bu bayır aşağı indir gel.
Lan lan lan.
<laughs> Gel.
<laughs> Eyvah eyvah.
Eyvah.
Eyvah eyvah eyvah.
Lan tuttu beni, gülme gel Mustafa.
Eyvah. Eyvah eyvah. Gitti gitti.
Ulan gel gel.
Kayotçu. Kayot.
Gitti gitti. Video gitti.
Kayotçu gibi salak salak al.
Şimdi, şimdi
Eyvah eyvah.
Ulan kırık bırak.
izleyenler bunlar ne içmiş diyecekler.
Bu ilacın tesiri de la, yanlış anlamayın.
Ulan ben gidiyorum.
Böyle yapmıyor yani bu ilaç.
Allah. Her yerime ağrı girdi, yemin ediyorum ağrı girdi.
Eyvah eyvah. Gitti gitti. Tutun tutun gitti.
O ne yapıyor ya?
Oy Allah.
Nasıl bir iş veriyor millete ya?
Göbeği çek göbeği.
Yok.
Göbeği titremesini çek orada. Mustafa abi hadi göster millete bak senin.
Hadi ya çevir şunu, nasıl çevirirsin?
Evet arkadaşlar, şimdi kürek operatörümüz Mehmet Bey.
Eyvah eyvah.
Evet.
Ulan ne güldüm ya, Allah'ım sen ağlatma ya Rabbim ya.
Ama bu gülme yerini katacağım.
Yok ya ortak buraları.
Arkadaşımız şirketimizde kürek operatörü olarak görevli.
Buraları yaz. Bak buraları gönder bak. Canlı sesiyle gönder. Bir daha söyle tosunu.
Arkada, arkadaşımız şirketimizin vasıflı elemanlarından kürek operatörü <laughs> Mehmet Bey şu an hülleci bulamacının <laughs> şerbetini yapıyor.
Evet Mustafa abi.
Hülleci orasıyla.
<laughs> Lan bu şey midir, şurayı sil şurayı çıkar.
Hülleci. Ee, sen ne konuşursak çekme. Takıldı. Lan kıvamı kaçıyor kıvamı.
Ulan, ulan yeter vallahi bayılacağım yeter.
İyi deli.
<laughs>
İyi deli ha.
Bana diyor ki bir de stres yapınca atış mı abi? Atış yapmaya ne gerek stres stres kaldı ki adam.
Ya bul böyle adamı. Stres topu mu?
Arkadaşlar normalde bu videoyu üç dört dakikalık bir video yapmayı düşünüyordum ama bugün bayağı gırgır şamata oldu burada. Bunun için biraz uzadı. Mustafa abinin deyişiyle yeni bir kürek operatörü geldi ve e, harcımızı iyice karıştırdı. Az sonra kıvamının olması gerektiği halini de elimizde göstereceğiz. Ve en son bunu tarlaya serpme halini de gösterdikten sonra videomuz bitmiş olacaktır arkadaşlar. Bu arada az sonra bundan sonra yine bir Mustafa abi Mehmet'e bir mesele anlatırken onun da e, montajsız halini araya sıkıştıracağız. Kıvamının arkadaşlar bu şekil olması gerekiyor. Bu şekilde uygundur. Bu hali aldıktan sonra gayet yeterlidir. Şimdi Mustafa abinin meselesini dinleyelim.
Kadir İnanır bir gün çay bahçesinde oturuyormuş. Gencin biri gitmiş ya abi demiş. Senden bir ricam var. Ben senin hayranınım. Birazdan kız arkadaşım gelecek. O geldiğinde bana hop Ali bir bak hele be denge demiş. Ya sen mutlu olacaksan ben niye demeyeyim kardeşime bak demiş ya. on on beş dakika sonra kız arkadaşı gelmiş. Onunla da akmış Kadir İnanır'a. Ali ne yaptın? Siktir lan ben senden muhatap olmuyorum. Arama lan beni bir daha demiş. <laughs> Kadir İnanır böyle bir darbe yemiş. Takıldı.
Evet arkadaşlar, ilacımızı yaptık. Tarlaya da serptik. otuz kilo kepekle yirmi dönüm yeri hepsini böyle ufak ufak şekilde nohut tanesi, fındık tanesi şeklinde kök aralarına atıp bitirdik. Bunu köke yakın atıyoruz ama köke değmeyecek şekilde, kökün yalağına gelmeyecek şekilde atıyoruz. Çünkü bu kepekteki hem kepek hem şeker hem de o e, ilaç hayvanın, haşerenin cazibesini çekip oraya kadar getirmekte. Gelip e, kepeği yemeden önce Çok yakın attığınız zaman, köke çok yakın attığınız zaman e, bitkinizi yiyebilir. Oradan koparabilir, öyle bir zarar gösterebilir. Ve köke de değdiği zaman kökte küfleme yapabilir. Bu nedenle kökten beş on santim uzaklıkta atmamız gerekiyor. Bu arada videomuz gerçekten kısa yapacaktım. Ama çok komik ve eğlenceli gırgır şamata şeklinde geçti. Ee, bunu sizlerin de görmesini istedim. Ee, Mustafa abinin de dediği gibi bu ilaç böyle gülme krizi falan e, kafa mafa yapmıyor. O an doğal şekilde gelişen e, bir gülme kriziydi. Hepimiz güldük, eğlendik. Umarım bugün çok güldük. Umarım sonumuz hayırlı olur. E, hakkınızı helal edin. Video biraz uzadı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Rençber T V bereketli mahsuller, bol kazançlar diler. Bu arada ilacın atılma şeklini de gösteriyorum. Video bitene kadar bir beş on saniye daha. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyelim. Emeğe saygı olarak Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.